Arkadaşlar küçük bir bilgilendirme. Kanalın adı artık Exarenn olarak değişti. Normal okunuşu Exarenn. Kapak fotoğrafları değişti. Açıklama kısımlarını falan düzelttim. Kanalın içeriği hiçbir şekilde değişmeyecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde oyun videolarıyla devam edeceğiz. Artık kanalın ismi bu. Tamamen kalıcı olarak duracak. Küçük bir bilgilendirme geçeyim dedim. E, bu arada yeni Kick adresime geçeceğim. E, bu eski kick nokta com adresi şu anda e, eski nickle duruyor arkadaşlar. Bu nick'i değiştireceğim. Bana değiştiremiyorum maalesef. altmış günlük bir süresi var. O yüzden yeni bir Kick kanalı açmayı düşünüyorum. Oradan da kick nokta com slash exarenn adresinden beni takip ederseniz hep beraber oyun oynarız, eğleniriz, makara gırgır falan akar gideriz yani kafamıza göre. Yani bu videoyu bugün atacağım. Bugün on ikisi. E, on ikisinde hem bu video hem de bundan büyük bir ihtimalle yarım saat sonra falan Half-Life'ın devam bölümü gelir. Eğer sıkı takip ediyorsanız yani söyleyeyim. Eğer bu videoyu da atıyorum beş ay, on ay ya da iki yıl, üç yıl, beş yıl sonra izliyorsanız arkadaşlar, bu da böyle bir güzel bir anı olsun yani. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, YouTube içeriği üretiyorum. Evet. Güzel de gidiyor. Sizin sayenizde teşekkür ederim bu arada. Ee, ama bir yandan da oyun oynamayı çok sevdiğim için, sizlerle beraber sohbet etmeyi de sevdiğim için eski yayınlarımdan beni bilenler bilir. Bilmeyenleriniz varsa da söyleyeyim yani. Yayın yapmayı da seviyorum. Ee, büyük bir ihtimalle hem yayın hem de YouTube içeriklerini bir şekilde dengelemem lazım. Bir gün mesela yayın yaparız. Hafta içi her iki üç gün falan bir yayın yaptığımızı düşünelim. O yayındaki oynadığımız oyunun videosu YouTube'a bir ya da iki gün sonra mutlaka gelir arkadaşlar. Yani eğer atıyorum siz beşinci bölümü izlediyseniz şu anda mesela Half-Life'ın herhangi yeni bir videoyu izlediniz mesela, atıyorum birinci bölüm, beşinci bölüm. Ben yayın açacağım bir gün giriyorum arkadaşlar. Diyorum ki hikayeli oyuna devam ediyoruz. X oyunu yani, fark etmez. Oradan canlı olarak beni izleyebilirsiniz. Sohbet muhabbet falan etmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kanalın adı değişti. Artık bu tamamen kalıcı olarak böyle kalacak arkadaşlar. Herhangi bir şey değişmeyecek. Ee, kanalın sadece kapak fotoğrafından <laughs> emin değilim. Şey, kapak demişim, profil fotoğrafından emin değilim. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok yani bana göre. Bu arada arkadaşlar isime falan benim takıldığı falan yok. Yani isim tamamen uydurmaca yani <laughs> öyle söyleyeyim size. Daren'i de niye istemediğimi de söyleyeyim. Sonuna illa bir şey eklemem gerekiyor. Bu çok kafa karışıklığına yol açar. Yani mesela şu görünen isimde Darenn yazar mesela. Şu et kısmında Darenn X yazar. Bu çok kafa karıştırır arkadaşlar. Yani nickname'in de bir önemi yok. Ben zaten kendimi videolarda göstermeyi seviyorum. Nick'imi ortaya atmayı sevmiyorum yani. Hani ben ben merkezci bir kanalım yani. Beni izleyen ismim için değil de benim için izlesin. Bir tek şey değişiklik olacak. Kameramı <laughs> değiştireceğim. Kamera şu anda büyük bir ihtimalle çok bulanık gelebilir size arkadaşlar. Ee, bu da planlarıma dahil. Ya böyle küçük bir bilgilendirme, sohbet, muhabbet falan video çekeyim dedim arkadaşlar. Kısa ve öz böyle. Hani bu kanal böyle neden böyle oldu? Neden Şahin yazıyor da burada da Exarenn yazıyor falan işte. Neyin nesi bu kanal falan işte burada kick nokta com Moren falan yazıyor falan. Bu arada arkadaşlar oyun önerilerine açığım. Korku, hikaye, online oyunlar, Half-Life benzeri oyunlar, Dry Beyond Horizon gibi simülasyon oyunları falan işte. Bu tarz oyunları açığım arkadaşlar. Ben zaten simülasyon oynamayı çok severim. Ondan sonra hikayeli oyunları da severim.
Ya hikayesine bağlı. Bir yerden sonra ya bu böyle mi gidecek falan işte hani falan dersem sıkılırım, bırakırım. altmış saat olacak ama hikayesi içine alacak yani. Öyle bir oyun lazım. Mesela bakın G T A dörtte ben onu yaşadım. O hikaye beni aldı mesela. Şimdi G T A dörtte de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. En son on ikinci bölümü iki yıl önce atmışım yine. Burada o araya bir sürü oyun girdi arkadaşlar. Bunun sebebini de söylüyorum. Twitch'te o zamanlar yayın açıyordum. Yayın açtığım dönemler bunlar yani. Bazıları yayınlardan kesitler, bazıları da işte ekipli oyunların normal videoları, işte off stream. Hiçbir seriyi yarım bırakmam ben bu arada arkadaşlar. Benim öyle bir huyum yok. Hani eğer bir seri başladıysa o seri bitecek yani. Onu da G T A dörtten örnek vereyim. on ikinci bölüm iki yıl önce, unutmayın. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birde de bitirmişiz arkadaşlar. İşte Dying Light mesela. Birinci bölümü üç ay önce atmışım. Bir ayda bitirmişim mesela sekiz bölüm. Ha, bu arada bu şey değil, tek başına oynamadım yani. Kubilay'la beraber oynadım. Kardeşimle. Onunla birlikte içeri çekiyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çoğu online oyunları onunla beraber çekiyorum. Ki yani kafamız denk oluyor. Yani Back four Blood serisi var mesela. İşte bunları da bir yıl önce atmışım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar hepsi şey böyle çerezlik hani yani. Çok uzun da değil, kısa da değil. Orta ideal derecede videolar yani. Mesela bölüm altını sezon finali verdim arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Normalde bunun yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki böyle gidecekti bu. Hatta videoların hepsi hazırdı. Hepsi duruyordu yani. Ama altıncı bölümünde bilgisayarda bir sıkıntı oldu. Bilgisayarda sıkıntı olunca bilgisayara format atmak zorunda kaldım. Maalesef videoları kurtaramadım. Harici diskim de yoktu. Çünkü videoların boyutu nereden baksan ortalama elli gigabayt falan değil. Atamadım yani. Ondan o yalan oldu. Ama buna tekrar başlayacağız. Aklımda yani. Onun dışında arkadaşlar C S iki sunucumuz vardı bir ara. C S iki sunucusunu açtık. Sonra kapandı gitti falan. O da arada kaynadı. Onu da bilgilendireyim. Şu anda C S iki ile ilgili herhangi bir planımız yok. Sunucu vesaire gibisine. Yayınlarımı da büyük ihtimalle bu duyuruda bir hafta veya bir buçuk hafta bilmiyorum. Emin değilim. Yayınlara başlamış olurum. Onun da bilgisini vereyim. Darenn gitti, Exarenn doğdu arkadaşlar. Umarım bu isim bize yenilikler, güzellikler, güzel bir ortam yaratır hepimize. İsim çok bir önemli değil tabii ki de. Önemli olan beni sevmeniz. Ben de zaten bunun için çaba sarf ediyorum. Umarım da beni seversiniz. Amma çok konuştum. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.